Az önce aktardığımız Zaporijya'ya olan füzeli saldırı da aslında ilginç bir haber. Yani Zaporijya Rusya'nın ilhak ettiği o 4 bölgeden biri. Ama yine sivilleri hedef alan bir saldırı düzenledi Rusya. Bir apartmanı vurdu, çocuklar öldü. Yine böyle görüntüler dünyaya yayıldı. Ne yapmaya çalışıyor? Yani oradaki nüfusu da mı acaba oradan kaçırmaya çalışıyor? İlhak ettiği yerde böyle sivil hedefleri neden vuruyor Rusya?
Evet, %30 civarında ilhak ettiği bölgelerde Rus etnisitesine sahip olan nüfusun demografik olarak baktığımızda tabii bu tip yüksek yoğunluklu şehir siper savaşlarında en büyük unsur terör, yani şiddet, dehşete düşürmek, karşı tarafın moralini bu şekilde bozmak. Dolayısıyla burada sivil ölümleri de, bu sadece Ukrayna'da değil, bunu Çeçenlere karşı da, hatta Suriye'de de benzer bölgelerde 2015'ten beri oldu. Benzer bölgelerde uygulanan, yapılan bir savaş tekniği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada sivilleri dehşete kapılmak, terör derken terörün anlamı şiddet anlamında kullanıyorum.
Tabii.
Dolayısıyla buradaki ifade ettiğiniz gibi Ukrayna'ya müzahir ya da Ukraynalıların Kiev'i destekleyen unsurların da burada göç etmesini sağlayıp daha homojen bir yapıya kavuşturmak tabii ki bir ihtimal olarak ortada.
Evet, bu 4 bölgedeki referandumlar sonrası Batı'dan gelen açıklamalarda hep aynı şeye dikkat çekiliyor. Biz tanımıyoruz kesinlikle oradaki Rus ilhakını. Biz bunları 2014'te de işittik Kırım ilhakı zamanında. Ama neticede Rusya gitti, oraya bir sandık koydu, öyle ya da böyle bir oylama yaptı ve sonra burası benim toprağım dedi. O zaman şimdi içinde yaşadığımız dünyada yıl 2022. Her devlet gidip istediği yere sandık kurup referandumla orayı ilhak edebilir mi? Yani Batı Kırım'ı tanımıyorum ilhakını dedi ama değişen bir şey olmadı. Şimdi burayı da tanımıyorum diyor. Bu şekilde yerleşip kalabilir mi Rusya burada?
Askeri güçle bunu sürdürmesinin tabii imkanları kendi kapasitesi dahilinde olabilecektir. Fakat uluslararası toplumdan izole oluyorlar. Yani artık Ruslar Avrupa'ya gidebilecek bir durumda değil.
Evet.
Bırakın onu, bir Netflix izleyecek, bir ayağına bir lastik Nike ayakkabı alabilecek durumda değiller. Dolayısıyla ilhak edebilirsiniz ama buradaki toplumu da ne kadar memnun edebilirsiniz ya da buradaki toplum size ne kadar bağlı olur uzun vadede? Artık fetihler maliyetli işler. Yani 19. yüzyılın dünyasında yaşamıyoruz.
Tabii. Tabii.
Evet, gidip bunu yaparsınız ama tüm bu izolasyonlarla ve uluslararası toplumun baskılarını bir şekilde mücadele etmek için sizin kendi kasanızın, hazinenizin güçlü olması lazım. Dolayısıyla oradaki mali gelirleriniz sürdürülebilir mi? Gazprom'un çıktılarını nereye satacaksınız? Çin gerçekten beklediğiniz ölçüde güvenilir bir müttefik mi Moskova için? Son derece kuşkulu. Dolayısıyla bu ilhakları yapabilirsiniz, bu ilanları yapabilirsiniz. Fakat sürdürülebilir anlamda bunu dünyanın bir parçası haline getirip buradaki toplumun huzurunu, refahını nasıl sağlayabileceksiniz? Bunlar son derece kuşkulu ve cevapları belli olmayan sorular.
Evet, son olarak da o zaman şunu sorayım. İçeride bu kısmi seferberlik ilanı sonrası Rusya'nın içinde baktığımızda Putin ne durumda? Yani biz insanların kaçarkenki görüntülerini gördük mesela. Askere gitmek istemeyenlerin ya da bir seferberlik altında hayatını sürdürmek istemeyenlerin. İçeride destek ne durumda Putin'e?
Kırım'da olduğundan çok daha az olduğu görünüyor. Çünkü Kırım'ın sembolik bir önemi vardı. Bugün Kırım'ı konuşuyoruz. 18. yüzyılda da Ukrayna'nın durumunda Osmanlı Devleti vardı. Kırım Osmanlı Devleti'nden koparıldı ve önce Kırım Hanlığı ve daha sonra işte dönemin Rus Çarlığı'na devredildi.
Tabii.
O dönem mobilize oldular. Çünkü Kırım'da çok ciddi bir Rus nüfusu var. Dolayısıyla Rusya'da da sembolik bir önemi olduğu için Kırım'ın ilhakı Rus iç politikasında Putin'in elini güçlendirdi. Fakat şu anda bir apati görünüyor. Yani bir kayıtsızlık hakim. Bir takım konserler yapıldı, Kızıl Meydan'da aktiviteler yapılıyor coşkuyu arttırmak için ama 200 bin kişinin işte bahsettiğiniz kısmi seferberlikten sonra kaçtığını görüyoruz.
Evet.
Yani insanlar bu Greater Russia diyorlar. Yani zaten dünyada yüz ölçümü en büyük olan ülkeden bahsediyoruz. Bunun daha fazla yani niye yani toprak, daha fazla toprağa mı ihtiyacı var ki Rusya'nın gibi sorular burada soruluyor.
Daha ne kadar greater olabilir yani, evet.
Bunları baskıyla, sansürle, bir takım otoriter yöntemlerle susturmaya çalışsanız da mızrak çuvala sığmıyor tabii ki. Ve isyanlar, halkın tepkileri burada uçaklardan ve kaçanlardan da sayılarına da baktığımızda bunlar belirleyici oluyor. Dolayısıyla Putin'in iç politikada bir zafere ihtiyacı var. Bu dört oblastın ilhakını içeride bir zafer havası olarak, hatta belki de bir çıkış planı olarak önümüzdeki dönemde gidişata göre ben 2014'te Kırım'ı almıştım. Şimdiki 2024 Şubat 2022'de de bu dört oblastı alıp böyle bir çıkış planı yapmak suretiyle belki de iç politikada böyle bir pazarlama ya da zafer pazarlamasına gitme gibi bir yola gidebilir. Dolayısıyla burada belirleyici olan önümüzdeki kış olacak diyebilirim.
Tabii ne de olsa bu savaş ilk başladığında Donbas'ta sınırlı kalmayacağını gösterdi Putin. İşte Kuzey cephesi, Kiev, zaman zaman Lviv'i dahi vurmuştu. Çok daha geniş ölçekli, daha geniş büyük hedefleri vardı.
Evdeki hesap çarşıya uymadı ve oradan çekilip doğuya odaklanmak durumunda kaldı.
Evet. Bunu telafi etmesi gerekiyor içeriye.
Dediğiniz gibi Nisan ayında hepsinden bahsettiğiniz Lviv'den, Çernihiv'den, Çernobil'den çekilmek zorunda kaldı ve doğuya odaklamak zorunda kaldı. Şimdi bu doğudaki zaferini tahkim etmeye çalışıyor fakat Batı tabii burada peşini bırakmıyor. HIMARS'larla, Ukrayna'nın mücadelesiyle Kerson'dan yukarıda Harkov'a, kuzeyde Harkov'a kadar ciddi bir kontra atak halinde Ukraynalılar ve tabii iki ordunun iki farklı özelliği sahada son derece belirleyici oluyor. Çünkü Ukraynalılar içten bir şekilde, gönüllü bir şekilde savaşırken vatanlarını savunuyorlar.
Onlar vatanlarını savunuyorlar.
Mobilizasyonları yüksek. Dolayısıyla burada sayıdan ya da askeri güçten ya da silah gücünden daha önemli bir.
O moral gücü değil mi?
Aynen. Yani coşkuyla, isteyerek savaşırsanız şurada bir yaptığınız işi bile coşkuyla yapanla zoraki yapanın farkı belliyken, bir iş yerinde bir çalışırken savaş alanında bunun ne kadar belirleyici olduğunu düşünün. Bir de tabii Rusya'nın ve Ukrayna'nın ordu yapılarında Ukrayna'nın artık daha küçük ünitelere bölünmüş ve yerinde karar alabilen birliklerle yönetildiği görülürken Rusya'nın daha büyük orduları ve tepeden inmeci kararlarla artık Çarlık dönemi tipi bir sistemle sürdüğünü görüyoruz ve bu esasında sahada yansıyor. İşte komutanların görevden alınması, bir takım günah keçilerinin bulunması hep bunlara işaret.
Tabii.
Ukrayna ordusu daha klik, daha küçük, daha yerinde karar alabilen ve daha inisiyatif sahibi küçük birlikler tarafından yönetildiği için daha çevik kuvvet, günümüzün moda yönetim birimlerinin devrili bu agility dediğimiz çeviklik çok daha üstün Rus ordusuna karşı.
Evet.
Dolayısıyla buralarda da Ukrayna'nın mücadelesi kolay kolay bitmeyecek. Hele de arkasında bu Batı desteği varken.